Herkese selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta tier list yapıyoruz. Önceki blox fruit ile ilgiliydi. Sevdiniz, ben de ikincisini niye yapmayayım dedim. Şimdi onu yapıyoruz işte abi, gördüğünüz gibi. Bu sefer de Roblox üzerinde bir şey. Oğlum bak, beni çıldırtmayın, tamam mı? Bak deliriyorum ben, böyle çıldırıyorum. Oğlum izliyorsunuz videoları, niye abone olmuyorsunuz? Döverim ha, vallahi döverim. Tehdit ediyorum, tehdit var. Ha tamam, bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Şimdi Horrifying Chaos bilmiyorum hocam, oynamadım. Beast Farm oynadım. Gayet güzel bir oyun. Bayağı iyiye koyarım ben bunu. Bayağı iyi bir oyun. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine aynı mantıklı bir şey var. Bu botu bir iki kere denedim ama yani benim çok hoşuma giden bir oyun olmadı. Uzun süre oynamak lazım. Tam ismi okunmuyor ama bilmiyorum yani oyunu. Büyük ihtimalle bir rol yapma oyunudur yine Roblox'taki. Arsenal benim hayatımda oynadığım en iyi Roblox oyunlarından bir tanesi. Bayağı da oynadım açıkçası. Yani oynamadım. Büyük ihtimalle yine challenge oyunu falandır tahminlerim oyunda. Natural Disaster hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan. Adopt Me biliyorsunuz ben 2 yıl önce de yayın yapıyordum. Şimdi de yapıyorum. En sevdiğim oyunlardan gene. Skywars güzel. Bayağı iyi koyarım. Tower Defense'lerle ilgilenmiyorum. Piggy'yi oynadık bir iki el yayınlarda, iyiydi. Fena değildi. Blox Hunt güzel bayağı. Lucky Block büyük ihtimalle. Yine oynamadım bunu. Mid Games'i hatırlıyorum. İyiye koyarım. Pet Simulator X mi bu yoksa şey mi? Normal Pet Simulator mı? Biz X olarak değerlendirelim bunu. Gayet güzel bir oyun. Sarıyor. Oynamadım. Breaking Point çok az biliyorum yani. Güzel bir oyun gene. Yine sarıyor. Bloxburg ya abi, biz açıkçası gay olmadığım için RP oyunlarıyla ilgilenmiyorum. Super Doom Spy bilmiyorum. Bed Wars güzel bir oyun. Hatta bayağı iyi. Yani Brookhaven gene aynen. Gay! Tamam. 308 gıcı. Funky Friday, Friday. Yok, hatırlamıyorum. Bu Murder Master 2'ydi herhalde. Onun logosuydu galiba. Güzel güzel bir oyun. Oynadık zamanında, oynandı. Hatırlamıyorum. Outlast'ır. Yani güzel bir oyun. The Maze. Hatırlamıyorum. Bayağı da bir oynamadığım oyun varmış ya bu listede. Yani hatırlamıyorum. Speedrun 4 bayağı iyi bir oyun. Mükemmel bir oyun. Hood yine güzel bir oyun. Mad City bayağı iyi bir oyun. Hide and Seek güzel bir oyun. Tower of Hell güzel bir oyun. Ya bunların hepsi çok iyi oyunlar yani. Direkt oynarsın. İyi, bayağı iyi bir oyun. Island'da oynamadım. Jailbreak yine bayağı iyi bir oyun. Theme Park Tycoon bayağı iyi bir oyun. Cook Burgers iyi bir oyun. Bu hangi oyun hatırlamıyorum. Oynamış olabilirim ama koymayacağım listeye. Bunu da oynamadım. Camping güzel bir oyun. Deathrun tahmin ettiğim şeydir büyük ihtimalle. O yüzden bayağı iyiye koydum. Bu da güzel bir oyun. Oynadık bunu. Hatta bu mükemmel bir oyun diyebilirim. Yine RP oyunu. Gay değilim. Zombie Rush Or Die. Bu da güzel bayağı, bayağı oynandı bu da. Bu ne? Random. <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Fotoğrafa bakınca patladım yemin ediyorum. Oynamadım. Full Escape ilk oynadığım Roblox oyunlardan. Doors yine mükemmel. Hangi oyun ya? Hatırlamıyorum. Yani şu Please Donate Me videosunu çektik. Bayağı işlevli bir oyun. Oynamadım. Oynamak diyorum aslında. Bunu oynadım. Bayağı iyi bir oyun. Ha, oynamadım. Tower zaten yine G oyunları bunlar. Şaka şaka. Working Bonus'u çok az oynadığım için iyiye koydum. Mimic Güzel bir oyun, korkunç bir oyun gene. Bu zor da. Bunları da oynamadım. Bayağı bir oynamadığım oyun varmış. Yani oynadıkları vardı illa aralarında da ben hatırlamıyorumdur büyük ihtimalle. Çünkü yıllardır oynuyoruz bu oyunları. Artık bir yerden sonra şu kafaya da kalmıyor hepsi. Bakıyorum hocam burada benim en sevdiklerim. Arsenal Blox Fruit yoktu mesela burada, Blox Fruit koymamışlar. Eski bir liste herhalde. Doors'u koyarım. Adopt Me'yi koyarım. Pet Simulator'ı koyarım. Yani böyle abi. Harbi yani çok güzel oyunlar bunlar. Hakkını vermediğim hiçbir oyun olduğunu düşünmüyorum. Belki sevenleri bu Goat Simulator olduğunu düşünebilir ama ben sanmıyorum gene. Hakkını verdiğimi düşünüyorum. Onun dışında öyle aman aman bir şey de yok hocam. Dostlar şimdilik öpüyorum. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.